Hadi be Derya ya. Oo, oğlum nerede bunlar? Sabahtan beri arıyorum yoklar.
Amirim ben de ulaşamadım. Neredeler acaba?
Oğlum ben de sana soruyorum ya neredeler diye. Bana bak. Açsana şu ofisi. Belki bir şey buluruz ya. Ha? Bak ben çatlayacağım meraktan hadi.
Aa olmaz açamam. Yasak. Kandemir abiden izin almadan açamam.
Oğlum sen buranın ortağı değil misin? E ne izni ne yasağı. Hadi yürü işte acil durum yoklar ortada yürü.
Yani abicim gene kimse yok. Nerede bu Şanlı? Ona da mı biz bakacağız?
Allah Allah. Vaktimiz yok ki abi. Dükkanla ilgilenemiyoruz hiç.
Ses geliyor bu ofise falan mı girdi lan bu lavuk?
Aç.
Hey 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 Şanlı.
Aa Ceyhun. Yine nereden çıktın sen ya?
Abi ne nereden çıktın? Sabahtan beri sizi arıyoruz. Neredesiniz?
Şanlı sen niye açıyorsun ofisi ya?
Ulan Şanlı, biz yokken bir ofis açılmayacak demedim mi ben sana?
Bir izin verirsen. Seninle sonra konuşacağız.
Hayırdır nereden böyle?
Cenazemiz vardı. Biraz tatsız biz izin ver.
Derya, kim akrabanız falan mı?
Yok. Yok akraba değil. Biliyorsun bizim akrabamız yok Ceyhun.
Yaren kim öldü peki?
Ee, ölü öldü.
Ee, gömdük. Babamın bir arkadaşını toprağa verdik. Geldik.
Anladım. Başınız sağ olsun.
Sağ başımız zaten. Başımız sağ. Sağ yani. Ayrıca da Allah da onu benim başımdan eksik etmesin. Ben daha bu konuda ne söyleyeyim Ceyhun?
Sinirimiz bozuk Ceyhun, ne dediğimizi bilmiyoruz. Ya inan kendim ölsem ancak o kadar üzülürdüm. Ya sen bir gelsene Ceyhun, biraz seninle konuşalım.
E, bir Derya'yla şey konuşacaktım.
Ee, ev tutmuşsun da gel bir hayırlı olsun diyeyim ben sana. Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun bir konuşalım.
Kapatın şu kapıyı. Kapatın. Her şeyi ortada bırakmışsınız.
Ceyhun. Bak sen bizim kardeşimiz sayılırsın. Seni severiz bilirsin. Ama öyle tek başına ev tutmalar. Bir şeyler bir şeyler. Bizim aileye ters.
Karlos ben öyle kendime tuttum evi, ne alakası var?
Ceyhun, biz bekar adamın kendine tuttuğu evleri çok iyi biliriz. Kitabını yazdık o işlerin. Yeme bizi.
Karlos, vallahi bir sıkıntı falan yok yani. Öyle ben kendime güzel bir ev tuttum. Öyle düğüne kadar da düzeceğim işte.
Adama sözlük yırttırırsın Ceyhun.
Ee, o zaman ben bir Derya'yla konuşayım. Oradan zaten büroya gideceğim.
Ceyhun, sen gitmedin mi işe?
Ee, gideceğim bir seni göreyim dedim ya. Şey, e, gel gelsene mi dışarıya? Bir konuşalım ya. İyi günler.
Lan oğlum ben bunu bak elini kolunu kıracağım ha. Ne el kolu ya?
Ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyorsun?
Ben ona kötü kötü baktım, sert sert konuştum ama ne yapıyorsun? Çinin niye Çin'i ayrı attın ya?
Ha, çok işe yaramış. Bak elini kolunu görmüyor musun oğlum?
Tamam bir sakin ol sen.
Derya. Ne diyor?
Ne diyecek ya? Bir şey demiyor.
Ne diyor diyorum sana, ne diyor?
Bir şey demiyor dedim. Kolumu bırakırsan Kandemir abi görecek.
Derya soruma cevap ver ya. Eve mi çağırıyor gene, ne diyor?
Ya ev olayını söylemedim diye şimdi böyle mi yorumluyorsun Ferdi? İnanamıyorum sana ya. Kesin bir şey yoktu diye söylemedim ben sana.
Ya bırak Allah aşkına. Ne yaptın? Yalan söyledin daha mı iyi oldu?
Ne yapsaydım? Sözü mü atsaydım?
Oğlum bak, şu parayı bir an önce alalım, kurtulalım, çıkalım gidelim buradan. Benim sabrım bu Ceyhun'a kalmadı. Benim sabrım kalmadı oğlum.
Kuzen, bak. Sabır Sabri'den gelir. Bak Sabri'ye, formasını aldılar. Maçtan önce vesikalığını koymadılar. Ne yaptı? Girdi yine orta yaptı. O yüzden kardeşim biz sabredeceğiz. Bırak Prandelli düşünsün ya.
Oğlum ne diyorsun ya? Ne biçim adamsın ya?
Hadi hadi. Hadi ya. Sabri ne ya?
Allah Allah.
Kuzum, çorbayla mı dertleşiyorsun sen?
Benim ruh halim var ya, bundan daha karışık çorba.
Al benden de o kadar. Ya Ferdi şu ev olayından beri hala bozuk bana.
Kızım onun atarı kendine be. Vallahi. Çaresiz kaldı çocuk. Bak şimdi biz seni böyle kendi ellerimizle hani başını bağladık ya. Ama onu sindiremiyor içine. Var ya Kando abi izin verse iki günde büyük vurgun yapacak. Niye? Tezgah bir an önce bitsin diye.
E hepimiz bunu istiyoruz. Niye bana kızıyor Yaren ya?
Çaresiz kaldı çocuk. Allah Allah korkuyor. Bana bak. Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Mesela ne kadar cesur olursa olsun erkekler abi sevince çok korkuyor ya.
İçmiyorsun ya, niye? Bak ne oldu söylesene.
Kızım gömdük ya Karlos'u, tövbe estağfurullah, öyle topraklar altına bilmem ne. Vallahi ben çok kötü etkilendim. Al, aklım gitti ya. İnsan sevdiğini mezara gömünce kader deyip geçiyor da içine gömünce ne diyecek?
Ah be Yaren. İçini seveyim senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?